Öncelikle böyle bir savaş olsaydı önce ekonomik olarak başlardı. Bu durumda Amerika önce Türkiye ile tüm ticaret ortaklığını keser ve her alanda ambargo uygulardı. Ardından ise A B D dünyaya bir çağrı yaparak diğer ülkelerinde Türkiye'ye ambargo uygulamasını isterdi. Ve bunun üzerine öbür ülkelerden de ambargolar gelmeye başladığı için Türkiye ekonomik olarak zor duruma düşerdi. Fakat Türkiye de buna karşı boş durmaz, ülkedeki bütün Amerikan üslerini kapatmaya karar verir ve iki boğazı da olağanüstü hal kapsamında kapatarak bütün gemi geçişlerini tamamıyla durdururdu. Ardından ise Türkiye kendine müttefikler aramaya başlardı. Öncelikle Rusya, Amerika'ya karşı Türkiye'nin yanında yer aldığını açıklar ve bunun üzerine hemen arkasından İran, Azerbaycan, Irak, Suriye ve Katar'da bu savaşta Türkiye'nin yanında yer alırdı. Amerika'nın müttefikleri ise İsrail, Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirliği, Umman, Gürcistan, Ukrayna ve Yunanistan olurdu. İlk olarak Amerika bu müttefiklerden en uygun üçü yani Yunanistan'ı, İsrail'i ve Mısır'ı seçerek Türkiye'ye çıkartma yapmaları için gerekli yardımları yaptı. Ancak Türkiye ise savunma pozisyonuna geçerek Rusya'dan aldığı iki S dört yüz hava savunma füzesinin birini Yunanistan tarafından gelecek tehlikelere karşı İzmir'e, öbürünü de Akdeniz'deki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yerleştirdi. Bunun yanında Türkiye kendi savaş gemilerini de halihazırda bulundurmaya başladı. Bu sırada İsrail ve Mısır üzerinden Amerika'nın savaş gemileri hareket edip Türkiye kıyılarına ulaştı. Ve böylece Akdeniz'de Türkiye ve Amerika arasında sıcak bir gemi savaşı başladı. Bu büyük gemi savaşı devam ederken o sırada İran ve Azerbaycan Türkiye'ye yardım etme amacıyla Akdeniz'e kendi savaş uçaklarını gönderdi. Amerika'nın savaş gemileri Kıbrıs'ta bulunan Türk S dört yüzünün de menziline girdiği için bu üç ülke işbirliği sayesinde gemiler tek tek bombalandı. Durum bu olunca Amerika çok sinirlenerek Yunanistan'a ve Mısır'a Patriot hava savunma sistemlerini yerleştirdi. Ayrıca İsrail'de kendi savunma füzesi olan Demir Kubbesini aktif hale getirdi. Fakat Suriye'de de Rusya'nın verdiği S dört yüzler bulunmaktaydı. Suriye S dört yüzleri bulunduğu için fırsatı değerlendirip İsrail'in işgali altında olan Golan Tepelerini kurtarabilmek için oraya asker gönderdi ve kuşatmaya başladı. Fakat İsrail de bunu fark edince kendi askerlerini bölgeye yolladı ve böylece burada da iki ülke arasında şiddetli çatışmalar başladı. O sırada İran müttefiki Suriye'ye asker takviyesi yapmak istedi ve kargo uçaklarıyla Suriye ordusuna asker göndermeye başladı. Bunun üzerine İranlı askerler de Golan Tepeleri kırsalına gelince Suriye Güçlenerek toprak almaya başladı. Ancak Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e yardıma geldi ve radarlara asla yakalanmayan hayalet uçaklarını yolladı. Bunun üzerine İsrail A B D'den aldığı bu uçakları Golan Tepelerine getirdi ve Suriye'nin S dört yüzleri de bunları saptayamadı. Böylece İsrail'in hayalet uçakları bölgedeki Suriye ve İranlı askerleri kolay bir şekilde bombalamaya başladı. Ardından bölgede güç kaybeden Suriye bütün ordusunu geri çekmek zorunda kaldı. İsrail ise tekrardan buraya asker getirince toprak alımına başladı. İsrail burada ilerlemeye devam ederken Yunanistan A B D'nin verdiği patriotlara güvenip Türkiye'ye asker çıkartması yaptı. Böylece Yunanlar Edirne'den de ilerlemeye başladı. Gürcistan ise Amerika'dan destek istedi ve bunun üzerine bu ülkeye de A B D'nin savunma sistemleri yerleştirildi. Ayrıca Amerika Gürcistan'a da asker takviyesi yapınca Türkiye doğudan ve batıdan saldırı almaya başladı. Ancak Rusya ise Gürcistan'a yerleştirilen Amerikan patriotlarına çok şiddetle karşı çıktı ve kendini güvene alabilmek için S dört yüzlerini sınır hattına yerleştirdi. Fakat Gürcistan Rusya'ya saldırmak istemiyordu. Aksine Türkiye'ye odaklanmaktaydı. Durum bu olunca Azerbaycan Türkiye'ye saldıran bize de saldırmış olur diyerek Gürcistan'a savaş ilan etti ve askerlerini sınıra yerleştirerek saldırmaya başladı. Türkiye'ye saldırmakta olan Gürcistan ise Azerbaycan'ın saldırılarını fark edince yönünü o tarafa çevirdi. Amerika Birleşik Devletleri ise Azerbaycan'ın bu hamlesini görünce Suudi Arabistan üzerinden radarlara yakalanmayan hayalet uçaklarını göndererek Azerbaycan'ı bombalamaya başladı. Fakat Rusya müttefiğini Amerika'ya karşı korumak için hayalet uçakları da saptayabilen S beş yüzü Bakü'ye yerleştirdi. Bunun üzerine Bakü'deki S beş yüz havada uçuşan Amerikan uçaklarını vurdu. Ardından ise Azerbaycan tekrar Gürcistan'a saldırmaya devam etti. Azerbaycan ilerlemeye başlayınca Türkiye de ona yardım etmek için doğuya asker çıkartması yaptı. Ayrıca Rusya da kuzey tarafına asker çıkartınca Gürcistan üç bölgeden de toprak kaybetmeye başladı. Fakat batıdaki Yunanistan ise Türkiye'den toprak almaya devam etmekteydi. O sırada Ukrayna'da Karadeniz'e savaş gemisi sürerek Türkiye kıyılarına getirdi ve füzeler atmaya başladı. Ancak Türkiye F on altı savaş uçaklarını kaldırıp Ukrayna'nın bu gemilerini havadan bombaladı. Bu arada Arap Yarımadası'nda da olaylar çıkmaya başladı. Katar, İran ile anlaşarak ondan silah yardımı aldı. Bunun üzerine silahlı ordu olarak güçlenen Katar, Suudi Arabistan sınırına ordusunu yığdı ve saldırmaya başladı. Katar toprak almaya başlayınca Arabistan karşılık olarak aynı şekilde sınıra askerlerini gönderdi. İsrail ve Suriye savaşının durumuna bakarsak İsrail başkent Şam'a kadar ulaştı. Suriye'nin başkenti eğer düşerse savaş kaybedeni olarak sayılacağı için Suriye, Rusya ve İran'a nükleer kullanması yönünde bir çağrı yaptı.
Fakat Rusya ve İran Suriye'yi bu kez yalnız bıraktı ve çok büyük bir olay olmadıkça nükleer kullanmayacaklarını belirttiler. Durum bu olunca Suriye güçsüz kaldığı için başkenti İsrail tarafından tamamen işgal edildi. İsrail, Suriye arazisini vaat edilmiş toprak olarak bildiği için tamamını almak istedi ve ilerlemelere aynı şekilde devam etti. Suriye'ye kimse yardım etmediği için İsrail kısa sürede ülkenin bütün topraklarını ele geçirmeyi başardı. Amerika destekli Yunanistan ise Edirne'yi aldıktan sonra Gelibolu Yarımadası'na doğru inmeye başladı. Türkiye ise daha çok doğudaki Gürcistan ile meşguldü. Bu arada Gürcistan bu geçen süreler içerisinde Rusya, Azerbaycan ve Türkiye tarafından tamamen işgal edilmiş haldeydi. Arap Yarımadası'na tekrar bakarsak Amerika, Umman'a ve Birleşik Arap Emirliği'ne Katar'a saldırması yönünde bir talimat vererek kendi savaş gemilerini buraya yolladı. Amerikan gemileri Katar'a doğru gelmeye başlamışken İran Katar'ı korumak için stratejik hamlesini yaptı. Yani Hürmüz Boğazı'nı bütün gemilere kapattı. Fakat Amerika dinlemedi ve gemileriyle İran topraklarına füzeler atmaya başladı. Bu sırada Suudi Arabistan Katar'ı köşeye sıkıştırarak toprak kazanmaya başladı. İran ise füze atan Amerikan gemilerini vurmak için uçak kaldırsa da Amerika'nın Umman'a yerleştirdiği Patriot hava savunma sistemleri devreye girince İran'ın kalkan uçakları kuş gibi tek tek düşürüldü. Bunun üzerine Amerika'nın savaş gemileri Boğaz'dan geçip Katar'a geldi ve füzeler atmaya başladı. Kısa bir süre sonra ise Katar, Suudilerin de baskısıyla tamamen işgal edildi. Ve böylece Amerika'nın bir düşman ülkesi eksilmiş oldu. Fakat Amerika için bir sorun vardı ki İran sessizce kendi savaş gemilerini getirdi ve bölgedeki Amerikan gemilerini tek tek düşürdü. Bu arada Türkiye işgal altındaki Edirne'ye asker çıkartması yaptı. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'ne ait onlarca hayalet savaş uçakları bir anda Türkiye'de belirdi ve Türkiye'nin başkenti dahil dört bir tarafı bombalamaya başladı. Türkiye hemen savaş uçaklarını harekete geçirse de uçuş üstünlüğü son model güçlü uçaklara sahip Amerika'nın elindeydi. Bu yüzden Türkiye'nin yeni nesil hava savunma sistemine ihtiyacı vardı. Derken Azerbaycan Rusya'nın verdiği S beş yüzü Türkiye'ye teslim etti. Bunun üzerine bu S beş yüz Türkiye topraklarında uçuşan Amerikan uçaklarını tek tek bombaladı. Böylece rahatlayan Türkiye S beş yüzü tekrar Azerbaycan'a teslim etti. Tüm bunlar olurken Yunanistan Gelibolu Yarımadası'nı da almayı başarmıştı. Ancak Amerikan uçaklarından kurtulup yeniden toparlanmaya başlayan Türkiye tekrar bölgeye asker takviyesi yaptı ve burada ikili çatışmalar hızlandı. Ayrıca Türkiye oraya uçak göndermeyi denese de Amerika'nın patriotları tarafından düşürüldü. Fakat buna rağmen Türkiye bir süre sonra Yunanlarla gerçekleştirdiği çatışmalardan zaferle çıkarak hızlı bir şekilde şehirlerini tekrar geri almayı başardı. Rusya ise İsrail'in topraklarını bu kadar büyütmesine dayanamadı ve İran ile Azerbaycan arasında üçlü bir anlaşma yapılarak toplamda iki yüz bin asker gönderildi. Ayrıca Türkiye'de sınırlarında bir İsrail devleti kurulmasını istemediği için aynı şekilde ordusundan bir kısmı sınırına yolladı. Bunun üzerine ise İsrail seri bir şekilde toprak kaybetmeye başladı.
Belli bir zaman geçtikten sonra İsrail Suriye'den tamamen çıkarıldı. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin bu çok zoruna gitti ve dört büyük ülke ordusunun da bulunduğu Suriye'ye nükleer bomba atmaya karar verdi. Amerika bunun için öncelikle B iki Ruh lakaplı görünmez nükleer bombardıman uçağını bölgeye getirdi. Ardından ise Suriye'yi nükleer bombardımana tuttu. Çıkan radyasyonlar ise Türkiye topraklarına bile yansıdı. Ayrıca bu atılan nükleer Rusya'yı, İran'ı, Azerbaycan'ı ve Türkiye'yi sessizliğe büründürdü. Fakat A B D daha fazla savaşmak istemediğini belirtip Türkiye ve müttefikleriyle tekrar dost olmak istedi. Bunun üzerine ise Amerika ile Türkiye arasında bir dostluk antlaşması imzalandı ve böylece savaş tazminatsız bir şekilde bitirildi. Ancak Katar artık Suudi Arabistan'ın kontrolünde bir ülke olarak kalacaktı. Fakat Türkiye Suudi Arabistan'a baskı yapıp Katar'ı bağımsızlaştırmasını istedi. Bunun üzerine Suudiler Türkiye'yi dinleyip Katar'a tekrar bağımsızlık verdiler ve böylece savaş sona erdi.